Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey Kalkan. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle Eğitim 3. bölüm oynayacağız. Ama ilk başta bana YouTube yolunda ta 2022'de başladığım bu serüveni 1000 abone yapmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like atmak ve abone olmak ücretsiz kanka. Hemen şu altta. Like atmayı bekliyorum. Yaptığını düşünüyorum ve videoya başlıyorum. Mars'taydık en son. Yakında Mars şehrine gideceğiz. Bugün bu videoda Mars şehrine gideceğiz arkadaşlar. Evet, kapsülde gözümüzü açıyoruz. Şimdi gelelim sandığı açalım. Tableti alalım. Ve Dark Riddle'ı görüyoruz. Yengeç gidiyor. Gir içine, gir içine, girdi. Evet, Dark Riddle'ı kontrole başladı arkadaşlar. Evet, neyse şimdilik biz onu boş verelim. Anahtar kartını al diyor. Alalım hemen. Aldık. Şöyle nasıl yani? He, buradan. Buradan bizim eşyalarımızı almamızı istiyor. Bunu alalım. Bunu alalım. Bir de silahımızı da aldık mıydı? Gemiyi şarj etmek için enerji hücrelerini toplayın diyor. 1. Gemiyi de neredendi? Buradan mıydı? Yok. He, aşağıdaki gemi. Nerede gemi diyorsunuz değil mi? Şu gemi. Biz bugün bununla kaçacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. İlk şeyimizi takalım. Evet, gel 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 koçum gel. Gel koçum gel. Lan fırlatma. Hayır. Hayır. Olamaz ya. Lan. Ezallah şefaat Resulullah. Ezan bitsin, ben videoya geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan bitti ve videomuza devam ediyoruz ve şöyle bir şey buldum. Bakın robot ayağa kalkıyor. Bak cidden ayağa kalkıyor bak. Bak bu küçük küçük küçük. Bak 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 bak. Dark Riddle gelmeyi deniyor ama kafayı yedi. Neyse şimdi biz onu boş verelim. Enerji küplerini bulalım. Hadi gidiyoruz. Şöyle üstten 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 üstten. Şöyle gidelim.
Evet, açalım sırayla. 2 tane bulduk hem de. Bu da bizim işimize gelir. Evet, şimdi geriye kaldı 7 tane. 7 tanecik daha bulacağız. Niye gidemiyorum? Aa, buradan aşağı iniyorsak. Pardon, buradan yukarı çıkıyorsak buradan da aşağı iniyoruz. Dark Riddle nerede? Riddle amca. Riddle amca. Açılmıyor. Ben ne kadar gerizekalılık yapıyorum ya. Sen de mi tepeden bakan robot sendin değil mi lan? Riddle amca çıkıyor. Riddle amca çıkıyor. Git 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 git. Sanki tepemden aşağı atlayacak arkadaşlar. <clears throat> Şu gelmesin ya. Sanki beni ispiyonlayacak. Gel gel. İstediğin kadar gel. Gelin bakalım. Oh, mis gibi yer yapmış ya. Abicim bırak robotu mobotu. Burada gel takıl işte ya. Kafanı ye. Hayatını yaşa. Sen ne uğraşıyorsun öyle uzaylıydım uzaylıydı. Dark Riddle yenince belki buraya gelir tatil yaparız arkadaşlar. Bura benim hoşuma gitti vallahi. Şuradan da çıkıyoruz. Yine şu mallara yakalanmayalım ama. Hadi gidelim gidelim. Robot arkadaşlarım. Artık robotlarla kanka olduk arkadaşlar. Dark Riddle sağ olsun. Uzaylılar da arkadaşımız sayılıyor. Oradan gidelim. Dön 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 dön. Bu ne? Çek bakayım. Kaç tane bulduk biz? 3 tane. Bir tane daha bulmuştuk demin. O ne oldu? Bakın arkadaşlar biz böyle yapamayız. Allah havada sıktı yeminle. Bas gaza ya. O ne oğlum, buraya gel. Buraya gel. En tepeye çıkartıyor bu. He. Ve şurada halat gibi bir şey var. İner mi buraya acaba? İnmesi lazım. Biz yine de bir üst kata çıkalım. Yürüyün. Yürü yürü yürü. Koş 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 koş. Nereden çıkacağız? Şu sulardan çıkabilir miyiz? Hayır tabii ki de. Sulardan çıkamıyoruz. Nereye çıkarız? Şurada merdiven vardı evet.
Aşağı indi bile. Biz bir daha tur atacağız bir de üstüne üstlük. Gel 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 gel. Gel arkadaşım gel. Gelsene yoldaşım gel. Üç kat. Tam buralara falan geliyordu. Birazdan iner zaten. Heh, orada orada orada. Gel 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 ustam gel aşağı. Gel gel gel. Ta bu en aşağı mı iniyor? Neyse boş ver. En aşağı inmiyormuş. Bakın arkadaşlar. En fazla buraya iniyormuş. Evet, tepeye çıkıyoruz. Bu bizi en tepeye kadar çıkartır herhalde. Buraya mı? Ben farklı bir yere gideceğiz sanıyordum ya. Lan bırak beni. Şu ipin üstünde net bir şey var bu arada. Bağlı mı acaba oraya bir tanesi? Tam da düşündüğüm gibi. Nasıl, ne yapacağız şimdi? Uçsak mı ki? Havada almayı deneyeceğim. Ben burada yokum. Şu üçünü bir atsak. Evet, şimdi ilk dördünü bulalım. İlk dördünü bulduk ama daha birini atıyoruz. Lan! Kardeş. Kardeş bir dur kardeş. Kardeşim. Canım arkadaşım. Güzel arkadaşım bir dur. Ya geliyor. Bunların üstünde birkaç bir şeyler var. Girdi orada. Tamam. Tamam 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 tamam. Dark Riddle gelmeden tüymemiz lazım. Özür dilerim. Dart yok. Dartımı çalmışlar. Koş. Şu an oyun durdu değil mi? Yürü. Koş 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 koş. Bak hep bunlar da onlar. Evet, al eline yürü yürü yürü. Bunların enerji vardı ha. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü zıpla lan. Lan.
Kurtuldum. Üçünü birden gitti. 4 tane. 5 tane. Uçağın motoru çalıştı bile. Ne oldu Riddle amca? Lan versene şunu. Hıyarto. 2 tane var hem de. Benim onları almam gerekiyor. Büyük ihtimal önce onları bozmam gerekiyor. Bozmak için de fırlatabileceğim bir eşyam olmalı. Ve bunlar için elmamla silahımı feda etmem gerekiyor. Tamam lan. Takipçilerim için can kurban. Gel lan buraya. Nerede o? Nerede, nerede, nerede? Uf, Dark Riddle istemiyoruz biz. Direkt elimin kafasına koyarım. Aldım, yürü yürü yürü. Sen onu bana ver bakayım. Evet, gidiyorum. İkinciyi de buldum. Yakında üçüncüyü alacağım arkadaşlar. Şu kadar basit. Yürü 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 yürü. Tam aşağıya yakalasak olmaz o. Şuradan bak, kurtulduk bile. Nerede o? Riddle amcamız orada. Son bir tane kaldı onun üstünde olan. Onu da aldık mıydı? Üçüncüyü de alıyoruz. Ondan sonra şu halattakini nasıl alacağımızı düşüneceğiz. Halattakini büyük ihtimal he. İlk başta buraya düşmem lazım. Buradan oraya zıplayıp almam lazım. O zaman halattakini alalım. Ama abicim sen gelme ya. Gözünü seveyim. Zaten örümceklere fobim var benim. Bu da örümcek gibi bir şey. Robot örümcek. Bir de dondurucu şey <laughs> fırlatıyor ya. Belki bunu yavaş inelim. Ha? Arkadaşlar ben ne kadar ballıyım ya. Niye alamıyorum mesela? Ne yapayım abi? Bak şunları alamıyorum. Ne yapayım? Bunu da mı dondurayım? Bunu da mı dondurayım? Ne yapayım abi? Niye alamıyorum? Neyse ilk başta şu halattakini. Az kalsın alıyordum. Lan silahım orada.
Artık başka bir şey fırlatacağız. Bir daha çıkamayacağım oraya. İlk başta ama şunları bir koymam lazım arkadaşlar. Bak son bir tane kalıyor. O bir tane de nerede işte? Büyük ihtimal şurada. Şunlardan birinde. Artık bütün hepsinin yerini biliyoruz en azından. Burada yok. Burada var mı? Burada sadece pil var. Pile de bizim ihtiyacımız yok. Gel lan. Gel lan. Ben ne kadar elsizim. Kaç. Bir tane daha var. Tamam. Şu an Dark Riddle'dan kurtulabilirsek eğer direkt oyunu bitiririz arkadaşlar. Kurtulduk. Bak geliyor. Ben çok elsizim. Hayır. Uf. Nasıl ya? Nerede bu? Gelme. Geliyor. Geliyor ya. Lan gelme. Yani kaybettim sandım ha izimi. Lan geç. Yoldayken alacağız, yapacak bir şey yok. Alamadık. Şunları bir atalım. Şunları bir atalım. Şu an en ufak hatamda giderim. Buraya çıkmam bile belki hata. Nerede? İzimi kaybettirdim. Büyük ihtimal. Yo, kaybettirmedim. Nerede o? Şimdi kaybetti. Orada, orada, orada. Tamam. Açıl açıl. Elma ver. Oyunu kazandık. Sayabiliriz. Şu an çünkü bütün malzemeler elimizde. Belki burada buluruz. Daha kolay olur işimiz. Dördüncüyü de bulduk. Abi mükemmel oldu. Gidip oradan beşinciyi de alınca bitecek. Fazladan ekstra koymaları hoş. Ama şu robotun bize bakması hiç hoş değil. Tutturamadı enayi. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bitti. Yine mi? Gel lan. Gel oğlum.
Senden korkan senin gibi olsun lan. Gelmiyor bu. Ruhuk. Yürü yürü yürü. Hiç korkmadım gördüğünüz gibi. Lan. Nerede lan? Takılmazsa. Takılma Kuzey. Takılma takılma takılma. Uzay gemisini etkinleştirin. Tepeye tepeye tepeye. Geliyor geliyor geliyor. Bas Kuzey. Ve gidiyoruz. Uzay gemisine gidiyoruz. Uzun süren bir maceranın ardından. Uzaya. Hadi gidelim dostum. Oley. Hayır, Dark Riddle. Nereye düştük lan biz? Sen evrendeki en iyi kaşifsin. Oyuna geri döndüğünüzden emin olun. Tamam. Maceralara devam edeceğiz. Ama buradan değil arkadaşlar. Çünkü bunun yeni oyunu çıktı devam edebilmek için. Dark Riddle eğitiminde burada sonuna geliyoruz. Yeni bir macerayı daha bitiriyoruz ve yeni bir maceraya doğru yol açıyoruz. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.